Defne, bak, panoda bir haber var.
Evet Efe, fen dersinde işlediğimiz geri dönüşüm konusuyla ilgili bir haber bu.
Panoda gördüğümüz haber çok ilginçti.
Evet, bence de.
Sence ülkemiz neden başka ülkelerden çöp ithal ediyor Defne?
Bence bu soruyu Gizem öğretmenimize sormalıyız.
Öğretmenim, size bir şey sorabilir miyiz?
Evet öğretmenim, panoda çok ilginç bir haber gördük. Tabii ki çocuklar.
Geri dönüşüm ile ilgili haberlerde ülkemizin çöp ithal ettiği yazıyordu.
Evet öğretmenim, bunu neden yapıyoruz? Çocuklar, aldığımız bu ürünleri geri dönüşümde kullanıyoruz. Haftaya okul olarak geri dönüşüm tesislerine gezi düzenliyoruz. O zaman sizleri de gezi listesine ekliyorum.
Çok seviniriz öğretmenim.
Evet öğretmenim, biz bunu çok merak ediyoruz.
Bir hafta sonra.
Evet çocuklar, hazır mısınız? Hazırız öğretmenim. Gerçekten çok etkileyici bir yermiş.
Öğretmenim, bütün bu makineler atıklardan yeni malzemeler mi üretiyor?
Çocuklar, bu alanda atıklar öncelikle yapısına göre ayrıştırılıyor. Daha sonra bu görmüş olduğunuz makinelerde yıkanıyor. Makineler kocaman. Burada yıkama işleminden geçirilen atıklar eritiliyor. Son olarak eritilen bu malzemelerden yeni ürünler elde ediliyor.
Çok etkileyici gerçekten. Bizim çöp sandığımız atıkların çoğu aslında geri dönüştürülebiliyormuş.